Yaklaşık 4,5 saat çalıştığım bir geceden merhaba. Kimya, Türkçe, geometri, matematik ve biyoloji çalışıyorum bu gece. Şimdi dinç kalmak için bir kahve yapıyorum ve geometri çalışmaya başlıyorum. Geometri soruları çözerken de kendimi zikir çeken kadına benzetiyorum.
Allah, zikrimde Allah, fikrimde.
Neyse, kimyaya oturuyorum. Kimyada da hiçbir şey anlamadım ama tik atıyorum. Niye bilmiyorum. Sorularını da çözemedim. Sıkılmamak için bıraktım. 1,5 saat olmuş. Tekrar sayıcı başlatıp matematik çözmeye başlıyorum. Matematik çözerken de dikkat dağınıklığımı görüyorsunuz. Hemen size bir örnek veriyorum.
Bu bardak niye boş bardak bir gün taşar.
Neyse, 2 saat 40 dakika olmuş ve sorularımı kontrol etmeye başlıyorum burada. Bir yanlış, iki tane de boşum var ve onları kontrol etmeye geçiyorum. Videoları izlerken de çok basit yerlerden olduğunu anlayıp sinirleniyorum biraz.
Yansın bu eller o zaman, yansın!
Neyse, anlıyorum soruları artık. Tik atıp size ayı çekmişim. Neden bilmiyorum. Birazcık molaydı sanırım. 3,5 saat olmuş. Devam ediyoruz Türkçe ile. Türkçe sevdiğim bir ders olduğu için çok zorlanmadım. Soruları çözdüm, tik attım. Sonrasında biyolojiye geçtim. Biyolojide de çözdüğüm soruları tik atıp hepsi doğruydu sanırım, evet. Ona da tik atıyorum ve günü kapatıyorum.